Kalıtımla ilgili aşağıdaki tanımlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. A seçeneğinde demiş ki genotip canlının genetik yapısıdır. Evet, bir canlının genetik yapısına biz genotip diyoruz arkadaşlar. Fenotip de bir canlının genetik yapısına bağlı olarak çevrenin de etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşüdür. Evet, fenotip bir dış görünüştür. Genlerin ve çevrenin etkisiyle meydana gelen dış görünüşe biz fenotip diyoruz. Melez döl nedir? Bir karakterle ilgili iki genin aynı özellikte olmasıdır diyor. Hayır arkadaşlar, melez döl bir karakterle ilgili iki genin aynı özellikte değil, farklı özellikte olmasıydı. Dikkat edin, birini büyük harfle diğerini küçük harfle gösteriyorduk. Mesela bezelerde çiçek rengi bakımından bu mor çiçek ise bu alel küçük A harfi de beyaz çiçek alelini gösteriyordu. Yani bir karakterle ilgili iki genin farklı özellikte, bir tanesi mor bir tanesi beyaz olduğunu gösteriyordu bize. Bu yüzden C seçeneğinde verilen melez döl tanımı yanlıştır arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. Baskın gen tanımında demiş ki oluşan dölde özelliğini her zaman gösteren gendir demiş. Evet, baskın gen neydi? Çaprazlama sonucunda oluşan yavru bireylerde özelliğini her zaman fenotipte etkisini gösteren gene biz baskın gen diyorduk. Çekinik gen de baskın genin yanında etkisini gösteremeyen gendi. Dolayısıyla baskın genin tanımı da doğru verilmiş. Bize yanlış tanımı sorduğu için melez dölün yanlış tanımı verilmişti. O zaman sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur arkadaşlar.